Merhabalar, ben Selma Arlı. Sultangazi Belediyesi Bilim Merkezi'nde Fen Bilimleri öğretmeniyim. Bugün sizlerle evde ailenizle yapabileceğiniz çok güzel bir deney yapacağız. Nefessiz balonların şiştiğini göreceğiz. Haydi geçelim. Gelelim nefessiz balonumuzu nasıl şişirdiğimize. İlk önce malzemelere bakıyoruz arkadaşlar. 3 malzemeyle yapıyoruz aslında biz bu deneyimizi. Biri sirke, diğeri karbonat, yani evdeki hamur kabartma tozları, bir adet balon, bir de bu malzemeleri koyabileceğimiz küçük ya da büyük fark etmez bir şişemiz olması yeterli. Ben iki tane kap kullanacağım için iki tane balon aldım. Karbonatımı koymak için bir adet kaşığım var. Bir de sirkeyi iki kutuma da iki de malzememi eşit dağıtabilmek için de şırıngam var. Bu malzemeleri şimdi nasıl oluşturduğumuzu görelim ve hemen size dönelim. Hiç nefesimizi tüketmeden balonlarımızı şişirdik arkadaşlar. Bizim sirkemizin içine koyduğumuz karbonat bir oksijen varlığı gerçekleştirdi. Oksijenin varlığında oluşan basınç da balonlarımızın şişmesini sağladı arkadaşlar. Böylece güzel bir deney birlikte yapmış olduk. Siz de bizlere yaptığınız deneylerin videolarını gönderirseniz çok mutlu olurum. Ve evde kalın, sağlıklı kalın, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşçakalın.